Selamlar. Bugün Doping Hafıza Ofisi'ne sizlerin aklındaki soruları sormaya geldim. Olabildiğince sansürsüz ve filtresiz olacağım. Bakalım ne kadar şeffaflar. Neden öğrenciler sizden eğitim almalı? Bilgisayar başında eğitim olur mu? Doping hafıza için çok pahalı diyor. Neden eğitim paketi alan öğrencilere kitap desteği sağlamıyorsunuz?
Doping Hafıza Online Eğitim Platformu öğrencinin tüm ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanmış. İçinde bir sürü modül var. Yapay zeka var. Rehberlik desteği Koçum Yanımdayla var. Özel ders imkanı Şimdi Anladım Online Express özel ders uygulamamızla var. Soru çözdürme için çözücü uygulamamız var.
Yüz yüze eğitim tabii ki çok önemli ama online eğitimin avantajları çok fazla. Senin cebinde, evinde rahatlıkla yedi yirmi dört ders çalışabileceğin bir platform.
Akademik araştırmalara baktığımız zaman da özellikle son beş on yılda oyunlaştırmayla öğrenim diye bir kavram var artık. Bu neyi sağlıyor? Öğrencilerde inanılmaz derecede bir motivasyon artışı var. Bunu sağladığınız zaman da zaten öğrenme performanslarında artış görüyoruz.
Nitelikli bir öğretmenden alınacak on tane özel ders fiyatına biz size tüm müfredatın içeriklerini sunuyoruz. Bizim fiyatımızın çok uygun olduğunu bile düşünüyoruz.
iki bin on sekiz yılında Kasım ayları gibi müfredat içerisinde bir değişiklik oldu. O zaman da basılan tüm kitaplar çöp oldu. Biz öğrencilerimize kitap göndererek böyle bir mahcubiyetin altına giremeyiz. Zaten Doping Hafıza Online Eğitim Platformu'nda yüzlerce kitabın içerisinde yer alan tüm içeriklerin hatta daha fazlası mevcut.